Bu taşı e, bulduğum yer bizim orada bir yer. İçinde her renk taş mevcut. Altın parçacıkları da var. Mor taş bile var. Çok güzel bir taş bu. İçerisi e, bir sürü madenle dolu. Bunlardan böyle e, takı yapıyorlar. Amerika'da falan e, bunları çıkartıyorlar. Genelde bu e, eski e, volkanların kenarlarında oralarda olan taşlardan bu. Her tarafında e, parlayan malzeme madenler var. Bunu ben şimdi e, bir parça kopardım. Çok büyük bir taştı bu. Rize'ye gittiğimde getirdim. Yani e, küçücük bir yerde bir tane mor var. Tabi bu böyle burada pek e, şey gözükmüyor ama içinde bayağı altın parçacıkları var. Yani pırlanta gibi şeyler de var. Parlıyorlar zaten. Bu böyle bir taş. Bunun olduğu yerde kuvars taşları da var. Ama bu çok farklı bir taş. Yani her renk var yani içerisinde.